Herkese merhaba. Yeni bir evde egzersiz programıyla daha birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte sırt ve kol bölgesi çalışacağız. Dilerseniz ısınmayla başlayalım. Öncelikle başımızdan başlayacağız. Başımızı sağ sol yapıyoruz. Yavaş yavaş. Dilerseniz bunları oturarak da yapabilirsiniz. Şimdi ön arka alalım. Şimdi sağda sabit kalıyorum. Tuttum başımı biraz esnetiyorum. Boynumun şu kısımlarının hafif esnediğini hissedeceğim. Şimdi sol. Yine aynı şekilde buralarım esniyor. Hafif arkaya doğru itiyorum boynumu. Tamam, şimdi aldım öne. Tamam. Salladım tekrar. Şimdi kollarıma geçiyorum. Kollarımı geri geri açıyorum. Nefes alıp veriyoruz. Şimdi öne doğru aldım. Küçük açıyla. Şimdi uzattım kollarımı. Büyük büyük daireler yapıyorum. Öne veya geriye nasıl başladıysanız. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Çevir bakalım. Eller düz olsun. Tamam, tuttum. Sol kolumu uzattım. Sağ kolumu altından geçiriyorum ve omzumdan hafif bir itiş uyguluyorum. Kolumu esnetiyorum. Şimdi hiç bırakmadan dirseğimle tutup arkaya doğru ittim. Aynısını sağ koluma yapıyorum. Uzattım. Sol kolumu altından geçirip hafif bir itiş uyguluyorum. Şimdi hiç bozmadan tekrar dirsekten tuttum. Arkaya doğru aldım. Tamam, bırak biraz salla bakalım kolları. Güzel. Şimdi bele geçiyoruz. Bacaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Belimizi bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol yapıyoruz.
Git, gel, git, gel. Hızlanabilirsin biraz. Gövdeyi çok sağa sola yatırmadan hafif sabit, çok az oynayacak. Sağ, sol. Yavaş, iyice esnet. Şimdi sağda veya solda kal. Biraz esne bakalım. Aynısını şimdi diğer tarafa yapıyorum. Esnedim. Bıraktım. Şimdi arkadan öne doğru getiriyorum belimi. Sadece belim oynayacak. Şimdi tam tersi yönüne. Tamam, bacaklarımı açtım. Hafif öne doğru gidiyorum. Gidebildiğin yere kadar git ve kal. Dizleri kırmamaya özen göster. Esne bakalım biraz. Şimdi kalktım, bacakları kapattım. Tekrar gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Biraz kalacağım, sonra esneyeceğim. Git. Bekle biraz, bırak kendini. Esne bakalım. Şimdi bacaklarımı tekrar açıyorum. Sağ tarafa doğru gidiyorum. Sağa git ve sağ tarafta kal. Bekle. Şimdi esniyorsun hafif hafif. Aynısını hiç kalkmadan sol tarafta yapıyorum. Gittim. Bekliyorum. Biraz esne bakalım. Tamam, kalktık. Şimdi ısınmamızın sonuna geldik. Şimdi sırt ve kol hareketlerine geçiyoruz. Şimdi sırt ve kol hareketleri çalışacağız. Bunun için evde bulunan su şişelerinizi içi dolu bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben birer kiloluk dumbbelllarımı kullanacağım. Siz de su şişelerinizi doldurup kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle ilk hareketimle başlıyorum. İlk hareketimde kollarım omuz genişliğinde açılmış ayaklarımın, bacaklarımın yanında kalıyor. Birlikte hop açtım, indim. Açtım, ikisi eşit, indim. Ben her hareketi 8 tekrar yapacağım. Siz bu 8 tekrarları 2 set olacak şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. 1, kal biraz, in tekrar. Gövde düz. 2, kal biraz, in tekrar. 3, indim. 4, indim. Kolları bırakma aşağı indiğinde, omuzun düşmesin. Dik. 4, İn tekrar. 5. Gövde düz. İndim. 6. Tekrar indim. 7. Son yapacağım. 8. Bekle biraz. Hop, indim. Dinlenirken bırakıyoruz yere pet şişelerimizi ve dumbbelllarımızı. Kollarımızı hafif sallıyoruz. Minik minik vurabilirsiniz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Kolları salladık. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Tekrar aldım yerden. İkinci hareketimizde omuzlarımız tekrar düz, gövdemiz düz, dik, bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Kollarım 90 derecelik bir açıyla duracak. Ve hop indirdim, hop kaldırdım. Hop indirdim, hop kaldırdım yapıyorum. Haydi hazır. Başlayalım birlikte. Eşit bir şekilde dursun. 1, kaldırdım. 2, kaldırdım. 3, kaldır. Sırtını biraz sık. 4, kaldır. 5, kaldır. 6, kaldır. 7, son. 8. Tamam, tekrar bırakıyorum yere. Birazcık omzumuzun şu kısımlarında ağrı hissedebiliriz. Normal. Birazcık gevşetiyorum oralarımı. Nefes al ver. Minik minik vur bakalım. Sol kollarını bir salla şöyle. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Üçüncü hareketimizde tekrar bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Gövdemiz hafif öne gidecek. Ama gövdemizi bu şekilde bırakmayacağız. Tekrar omuzlarımız düz ve dik. Karşıya bakıyoruz. Yerden alacağız. Hop kaldır, indir. Hop kaldır. İçte kalacak. İndir. Haydi hazırsak başlıyoruz. 1. Gövde hafif kalkabilir. 2. İn. 3. Belinde sıkıntısı olanlar düz kalıp düz bir şekilde de çekebilir. Devam ediyorum. 4. İndir. 5. Göğüs hizana kadar çek. 6. İndim. 7. Sonuncuyu yapıyorum. 8. Tamam. Tekrar bıraktım. Tekrar dinleniyorum. Kollarını salla bakalım. Ön arka. Aşağı doğru salla. Birazcık dönelim.
Şimdi son hareketimize geçiyoruz. Son hareketimde tekrar yerden aldım dumbbellları. Tekrar bacaklarım omuz genişliğinde açık. Öne doğru eğildim. Bu sefer hop kaldırdım. Aşağı ineyim. Hop kaldırdım. Olabildiğince gövdemizi bu sefer oynatmamaya çalışıyoruz. Kaldığım yerden hop kaldıracağım. Kaldırdığımızda gövdemiz kalkmayacak, sabit bir şekilde duracağız. Haydi hazırsak başlayalım. Açtım, birazcık eğildim. Sıkıyorum göğsümü ve omuzlarımı. 1, in, 2, in, 3, in, 4, in, 5, in, 6, son 2, 7 ve sonuncuyu yapıyorum. 8, kaldırdım. Yavaşça indiriyorum. Yere bıraktım malzemelerimi. Tekrar kollarımızı sallıyoruz. Minik minik vuruşlar yapıyoruz. Tamam. Sırt ve kol antrenmanlarımız bitti. Şimdi dilerseniz soğumaya geçelim. Bugün kol ve sırt, omuz çalıştığımız için bu bölgelerimizde birazcık üzerinde durup soğutmamız gerekiyor ki ağrılarımız olmasın. Şimdi öncelikle tekrar boynumuzdan başlıyoruz. Boynumu tutuyorum, çekiyorum. Bekliyorum. Esneme yapmıyorum. Çekme yok. Sabit bekliyorum. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı da çekiyorum. Aldım. Arkaya doğru uzat. Esnetme, bekle. Arkadan öne alıyorum. Tamam. Şimdi kollarımı önden tuttum. Yukarı doğru kaldırdım. Hafif şöyle bir yukarı doğru çek bakalım kolları. Sağ tarafa gel. Sol tarafa gidiyorum tekrar. Hop bıraktım. Salladım tekrar. Sağ kolumu tuttum, ittim. Solunu altından geçirip tutuyorum. Esnetme yapmıyorum çok fazla. Çekme yapma. Tut ve beklet biraz. Kolun rahatlasın. Kolunu serbest bırak. Nefes alıp veriyoruz. Aynısını sol koluma yapıyorum. Uzattım. Sağ kolumu alttan çektim. Uzatıyorum. Nefes al ver.
Şimdi ellerim karşı gösterecek şekilde kollarımı açtım. Hop, öne doğru tekrar getirdim. Çok sıkmanızı istemiyorum. Aç, biraz arkada bekle. Getir tekrar. Aç, bekle. Getir tekrar. Aç, bekle. Son kez yapıyoruz. Açtım, bekliyorum biraz. Ve getirdim, bırakıyorum. Bırak kollarını tekrar. Şimdi aynısını yukarı aşağı yapıyoruz. Tuttum, avuç içlerim tekrar karşı gösteriyor. İndirdim. Bekliyorum. Kaldırdım. Sırtını hafif sıkabilirsin. İndir, sık. Kaldır, bırak. İndir, sık. Kaldırdım, bıraktım. Son yapalım. Kaldır ve bırak. Tamam. Uzattım kollarımı. Hafif şöyle bir çek, esne bakalım tekrar. Tamam. Şimdi bacaklarımı açtım. Öne doğru kendimi bırakıyorum. Bırak bakalım. Hiç esneme ve zorlama yapma. Gidebildiğin yere kadar git ve kal. Sağ tarafa gidiyorum. Tuttum sağdan. Sol taraftayım. Git, bekle. Tamam, kalktık. Bugünlük soğumamızın da sonuna geldik. Evde egzersiz antrenmanlarımızın sonuna geldik. Haftaya yeni bir antrenmanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.